Condi bırakmadı bu koridoru, bırakmadı Huni'yi. Şimdi dokuz yüz elli yedinin orada olduğunu biliyor mu acaba? Büyük soru işareti. Çok güzel bir ulti. Condi ultisini attı. Huni'nin üzerine gidiyorlar. İlk kan dokuz yüz elli yediye gidiyor Huni. Bunu hiç beklemiyordu. Çünkü bildiğiniz biz alt koridoru dörtleyeceğiz totemi. Şimdi ben oraya girmeyi planlıyor. Evet, ışınlan da geldi. Wolf'u ultisini kullandırdılar ama öteki tarafta Huni önlüyor onun ışınlanını ve dokuz yüz elli yedi buraya gelemedi. Yine de Condi burada skor almak için Bang'in üzerine gitti.
Bang.
Bang skorunu aldı. Ben burada ölmedi. Son anda hasar çıkartarak ölmeden önce skoru almak, almayı başaran isim Bang oluyor. Ama tabii karşılığında Condi Bang'i indirdi ve ilk kule de gelecek burada. Sonunda yakalayabilirler mi acaba diye bakıyorum aşağıda. Ben çok zor durumda kaldı. Orayı izlemedik ama Condi geliyor buraya.
Tek başına.
üç tane S K T oyuncusu var. Mystic zor pozisyondaydı. Ben Condi geliyor buraya. Ulti kullanıldı. Daisy de geldi. Wolf'un üzerine doğru atlıyor Condi.
Güzel bir combo.
Çok güzel bir combo. Ben ultisini iyi kullandı. Daisy Condi'yi havaya zıplatsa da yeterli olmuyor. Condi buradan çıkmayı başarabilecek mi? Daisy de peşinde ama Condi buradan çıkıyor.
Faker geliyor.
Faker ben sizi buradan çıkartmak istemiyorum dedi. Bang şimdi görünmez olarak oraya gelmek istiyor. Condi'nin işi oldukça zor. Daisy asisti yapamadı.
Daisy.
Faker'dan sıçra. Düz vuruş ulti. Yeterli değil çünkü Beli sıçrası var burada. Bir de ışınlan geliyor orada Daisy'ye. Ama bu ışınlan iptal edildi. Daisy de öldü ve Faker burada son anda çıkmaya başarıyor. Ziye bırakmıyor Bang'i. Bang oradan çıkabilecek mi diye bakıyorum. Ben ve Bang. Ben alacak mı skoru? Hayır, Ziye'ye bırakmak istedi.
Kalkan geldi.
Son bir vuruş, evet. Ben Bang'i öldürdü. Hayır, ben öldürmedim, ben öldürdü. Ve inanılmaz bir savaş. V burada skorları arka arkaya çıkarttı. Çok çok iyi bir oyun.
Bir A F K alabilir miyiz ya? Orta koridorda muhtemelen Huni oradaki skorun düşmesine ve alınmasına katkı sağladı.
Bu arada ışınlan geldi şimdi Jiye'den.
Xie.
Orada ultiyle beraber Mystic Faker'ın canını azaltmıştı. Jie buraya yetişemedi bile. Condi zıplayan kedi orada skor almayı başardı. Diğer tarafta dokuz yüz elli yedinin işi oldukça zor. Kuleye doğru kaçmak istiyor. Sıçrasını da iyi kullandı ama ultisi yok.
Ultisi yok.
Ve ultisinin geleceği de yok. Skoru Bang aldı. Yalnız Mystic yavaş yavaş hasar çıkartmaya başlayacağı dakikalara geliyor.
Belediye kılıcını almış.
Ebedi kılıcını bitirmiş. Oo, iyi bir deneme Faker'dan ama Mystic bunu yemedi. Şimdi geri kaçmak istiyorlar. dokuz yüz elli yedi geri kaçtı.
Suya pis.
Mystic'i ateşe attı. Ya da suya attı, tam emin değilim. Çünkü suya hapis orada fena yakalamıştı. Ve buradan çıkmayı başarıyor Mystic. Yine de şifasını harcamak zorunda kaldı.
Faker.
Condi girdi araya şu anda. Ulti kaçıyor dokuz yüz elli yediden ama önemli değil. Ben skor almayı başardı. Arkada Condi'yi kaybettiler.
Peanut.
Yine de Peanut'ı da aradan çıkartıyor V. dokuz yüz elli yediden güzel bir skor attı.
Ayrılan bir kaynak. Üst koridor.
Olabildiğince minyon biçmesini istiyorlar. Tabii öbür tarafta ise
Bu arada şimdi Condi ile beraber Faker'ın üzerine gidiyorlar. Faker'ın işi çok zor. Sırçasını kullandı. Bola tutacak mı? Bola tutmadı ama Mystic çok fazla hasar veriyor. Condi son vuruş yaptı. İşte Faker'ı da kameradan görüyoruz şu anda. Yapması gerekiyor. Yakın savaşa girdiği zaman geçtiğimiz maçta gördüğümüz gibi Stark gibi eriyip gidecektir. Ve Alev Ejder'ine çok hızlı başladı S K T. Buna verecek hiçbir cevabı yok V'nin. Çünkü haberleri bile yok bundan.
yani Baron'u işaretliyorlar ama ya rakip takım buraya çok yakın. Işınlan geliyor.
Rakip takım buraya çok yakın ama ışınlan geliyor ve görüşü yok S K T'nin.
Yalnız burası Twitch ve Nami için şu an kader anı olabilir.
Şimdi görüş, e, görüş varmış, özür diliyorum. Görüş varmış ve o görüşe karşın yine de V devam ediyor. Işınlan geldi, Peanut geldi. Peanut içeri girmek üzere burada ve çok az canı kaldı Baron'u. Çalabilecek mi?
Çaldı!
Çaldı! Peanut bu Baron'u çalmayı başardı. Şimdi içeride dolaşıyor Peanut. Orada güzel bir kefaret. S K T'nin canı tamamen dolacak ve bu savaşı istiyormuş gibi duruyorlar. Huni arkaya girdi. İki tane sıçra hem Jie hem de Condi oradan kaçtı. V o kadar şanslı olamayacak gibi duruyor. dokuz yüz elli yedi arka tarafta ölmek üzere. Mystic bu savaşın tamamen dışında kaldı. Condi şimdi araya girdi. Huni'yi önde yakaladılar. Hem Daisy öldü hem de Huni ölecek mi? Evet, ben bir kere daha skor alıyor. Bu kaçıncı skoru benim sayamadım. Arka taraftan Mystic şimdi Bang'le beraber birebir atıyorlar. V buraya yetişebilecek mi diye bakıyorum ama yaklaşan tek oyuncu dokuz yüz elli yedi ve bu savaşı bırakmak zorunda kalıyor her iki takım da. En azından bir tane kule çıkarma hedefindeler. Bu arada Huni J'yi yakalamış. J'ye çok fazla hasar verdi. Huni'ye çıkabilecek mi buradan diye bakıyorum. Tabii o mantralı içindeki alevin hasarı Huni'yi biraz geri götürdü.
dokuz yüz elli yedi.
Ve Huni kesmeyi başarmış burada J'yi. Zannediyorum ki orada kaçan bir yetenek atışı oldu. Çünkü Huni'nin canı hiç azalmamış. Şimdi Condi geliyor.
Yalnız Kondi'yi de kesebilir Huni.
Kesebilir ve minyonları bekliyor Condi. Şimdi minyonlar gitti. Bakalım atlayacak mı? Şimdi atladı Huni'nin üzerine. Burada beş yükünü de doldurdu ve skoru da almayı başarıyor Condi. S K T'de Karma ile Lulu.
Nami'yi de dahil edelim oraya.
Bu arada ben çok kötü yakalandı, anında eriyor. Peanut şimdi araya girdi ama Peanut çoktan.
Görüş önemi.
Faker'ın topu hala orada bekliyor. Birkaç kişinin daha gelmesini istiyor Faker ama orada başkaları gelmeyince Faker bu ultiyi kullanmadı. Onun yerine alt koridora güzel bir rotasyon.
Huni öbür taraftan.
Huni de öteki tarafta ittirmeye devam ediyor dediğin gibi. Bir kule alındı. Diğer tarafta Huni inhibitör kulesine vurmaya başladı. Ve tabii fiziksel hasar bir Cannon'dan bekleyeceğimiz üzere bu kuleyi neredeyse alacak. Buraya dokuz yüz elli yedi yetişti. Sıçrayla beraber komboyu yapıyor. Ultisini kullandı Huni ama çıkması çok kolay olmayacak. Gerçi hala sıçrası var. Sıçrayı attı. Mystic'in ultisi var. Mystic ultisini harcamak bile istemedi burada.
Alt taraftan kule gidiyor.
Skoru da alıyor. Aşağıdan S K T hiç durmuyor. Rotasyonu hiç bırakmıyor. Bu inhibitörü kurtarmak mümkün olmayacak. Son vuruşlar geliyor inhibitöre ve S K T yirmi dokuzuncu dakikada ilk inhibitörünü aldı. Arkadan Condi yaklaşıyor şimdi. Jie de yaklaşmak istiyor. Bakalım Condi orada istediğini yapabilecek mi? Ben Condi'nin üzerine doğru gitti. Condi zor pozisyonda. Ultisi attı. Sıçrayla beraber buradan çıkıyor. dokuz yüz elli yedi yaklaşmak istiyor. Condi bakalım Bang'in üzerine sıçrayacak mı? Condi Bang'in üzerine gitti. Çok fazla hasar. Ben de geldi arkadan. Ama Wolf ultisini kullanıyor ve Faker'ın hasarıyla beraber hem Condi'yi hem de Ben'i katletmeyi başardılar.
Hem üst koridordaki kuleye büyük bir hasar verdiler. Öbür taraftan ise Huni'yi keserken ise alt taraftan hem inhibitör kulesini hem de inhibitör açmayı başardılar. Almayı başarabilirlerse.
Evet, arka tarafta Condi zor pozisyonda ultisini kullandı. Wolf onun üzerine odaklanıyorlar. Yine suya hapis. Bu maçta suya hapsedilenlerin haddi hesabı yok. Adeta nehre gömdü herkesi, denize gömdü herkesi Wolf. Yani S K T şu anda maçı bitirmek için gereken her şeyi yapıyor. Son bir savaş istiyor V burada. Huni ultisini açarak rakipleri uzaklaştırdı. Bu inhibitör de gitti. Şu anda üç inhibitör açık. V bakalım bu savaşı alabilecek mi?
dokuz yüz elli yedi arkadan geliyor.
Condi zor pozisyonda. dokuz yüz elli yedi geldi buraya. Şimdi Bang'i takımına göndermek isteyecek ama Bang çok iyi kaçtı oradan. dokuz yüz elli yedi arada sıkıştı ve kefaretler bile onu kurtarmaya yetmiyor. Orianna ultisini son anda çalımlamayı başarsa da yeterli değil. Önce J'ye, ardından dokuz yüz elli yedi. Şimdi orada Wolf'un ultisiyle beraber hem Mystic hem de Ben öldü. Katliam geldi. S K T hem katliamı hem de Nexus'u almayı başarıyor. S K T dört ve mağlubiyeti sıfır. Gerçekten S K T'den muhteşem bir seri. Aslında S K T dört, diğer takımlar sıfır demek daha doğru olacak burada.
Evet. Yine S K T'den güzel bir oyun izledik. Aslında oyunun çoğu kısmını Team V'yi öne götürse de yine bu maçta da son sözü söyleyen S K T oldu. Muhtemelen bu maçta da M V P ödülünü senin de üzerinde çok durduğun ben Wolf'un alacağını düşünüyorum.